Mert gelsin de bir böyle şey yaparız. Bir günü şey yaparız böyle.
Mersin'de konu biraz daha şey olur.
O komik olur yani.
Large olur. <laughs> O
<laughs>
Yine hareketler tartışırız hocam.
güzel hareketler tartışırız, böyle akla gelmeyen sorular.
Mert'in hareketlerine sararız hocam.
Evet.
Ne diyorduk? Beslenme mi diyorduk?
Hocam şimdi atıyorum hani mesela ben 92 kilo bir insanım. 1.80 boyum var. Haftada 6 gün spor yapıyorum. Yani normal bir insana göre fazla enerji harcıyorum mesela.
Mutlaka.
Yani günde mesela atıyorum 750 gram hindi yiyorum. Yani mesela atıyorum bir öğünümde de mesela akşam sert idman yaptıktan sonra protein alıyorum. Ama mesela atıyorum bir öğünde 250 gram yediğim tavuk veya hindi beni tatmin etmiyor. Bunu yarım kiloya kadar çıkarsam bir sorun olur mu yani? Ben vücudumun ona ihtiyacı olduğunu hissediyorum çünkü.
Yani elbette hem kilon itibariyle hem yaptığın spor itibariyle normal spor, normal insandan, normal spor yapandan biraz daha fazla ihtiyacın var. Çünkü o proteinler bize sonuçta çalışmalar, antrenman sonucunda kas kütlesi elde etmiş olacağız proteinlerle. Ama yani bilinen ve tavsiye edilen şu: yarım kiloyu fakat bir defada değil de onu daha bölerek ye. Yani 250-250 gram ye. Yani bu yine tartışılır belki ama yani 25-35 gram civarında proteini absorbe ediyor vücut bir defada diye biliyorum ben.
Yani
Yani 100 gram tavuk göğsü
ya bu belki hocam
Yani 200 gram civarında diyelim.
yesek. Evet.
Tavuk göğsü demişken tavuk göğsü tatlı değil herhalde.
Evet.
yok yok.
Evet, o espri yaptım da şey
Yenilebilir.
Yenilebilir.
hindiyi tavsiye ederim.
Evet.
Bunu daha önce konuştuk hatırlıyorsanız.
Evet.
Yani hindide ilaç çok fazla şey yapamıyorlar, kullanamıyorlar.
Kesinlikle hocam.
Tavukta antibiyotik ve östrojen kullanıyorlar.
Evet.
O da işte yeni jenerasyonda o herhangi bir kimyasal kullanmadığı halde jinekomasti olma nedenlerinden biri o.
Doğru hocam.
Onun için çok tavuk tavsiye etmiyorum.
Yani ben 14 yaşında tavuk yiyordum yani. Günde yarım kilo yiyordum yine. Ben 14 yaşından başladım.
Ya hepimiz yapıyorduk onu ama yani imkan dahilinde mümkünse hindiyi, beyaz et anlamında hindiyi tavsiye
Evet.
Kırmızı et ve balık hakkında.
ederim. Balık da beyaz ete girer ama işte balığın türleri var ya, yağlı olanlar var, yağsız olanlar var, orta yağlı olanlar var.
Evet. Ama balık yağı çok faydalı bir şey ya. Ama fazlası da
Ama şimdi tabii yani balık yağı elbette faydalı ama sürekli balık yiyen birini düşün ve sürekli
Somon tavsiye ediliyor hocam.
evet.
yağlı türden bir balık yiyen birini düşün, yağlanıyorsun sonuçta.
Evet. Kan kaybı sanırım.
Diyelim balık türü. Yağsız.
Somon
Somon çok yağsız değil.
kırmızı eti zaten böyle.
Çok yağsız değil. Yani balık mutlaka yenmeli.
Evet.
Diyetin içine balık alınmalı.
Peki hocam balık alacak hani şeyimiz yoksa diyelim bütçemiz yoksa şey yoksa mesela omega 3 ve balık yağı supplementasyonu gerekiyor.
Tabii tabii omega 3 mutlaka gerekir. Yani kullanmakta fayda var.
Şey peki hani mesela haftada kaç gün balık yediğimiz sürece mesela omega 3 almamıza gerek kalmaz?
Yani net bir şey söyleyemem. Başka bir çekimde buna çalışayım ben.
Tamam hocam.
Hı.
Onun cevabını vereyim.
Tamam.
Yani ihtiyacımız ne kadar diyorsun.
Evet, evet hocam.
Yani günlük ihtiyacımız ne kadar?
Evet.
Yani omega 3 depo mudur yoksa günlük ihtiyaç mıdır? Ona da ayrıca konuşuruz.
Yani bir de hocam hani bu günlük mü alınması gereken bir şey? Yani bir yemek alıp o da var.
Bazı şeyler var, günlüktür. Örneğin C vitaminini günlük alman gerekiyor.
Evet.
Ama B vitaminini günlük alman gerekmiyor. Depo olarak depolayabiliyorsun onu.
Evet.
Yani günlük ihtiyaç, yani normalde piyasada satılan şeylerde 1000 miligramlık C vitaminleri falan var. Çok emin değilim ihtiyaç 1000 miligramdır mıdır diye ama sen 5000 miligram C vitamini almış olsan bile vücut ihtiyacını alıyor, kalanını atıyor.
Yani ben de bence de hocam.
Neyle atıyor? Böbrek yoluyla atıyor. Ne yapmış oluyorsun o zaman? İhtiyaç fazlası alıyorsun, böbreğini de yoruyorsun demektir. Yani vitaminler bir günlük, iki depo vitaminler var. Suda eriyenler genelde günlüktür. Ama depolar vardır. İşte ona göre almak gerekiyor. Multivitaminlerde zaten yazar RNA ya da RDA olarak günlük ihtiyaç diye. Günlük ihtiyacın işte atıyorum %70'ini alıyorsun diye orada belirtir. Multivitamin almakta fayda var. Yani çok iyi meyve sebze yiyemiyorsun tabii.
Ya bir de meyve sebze hocam yani. Şimdi sebze değil de meyvede çok şeker olabiliyor yani. Diyette bir insan o kadar.
Elbette o eşittir şey glikoz, meyve şekeri.
Evet. Diyette bir insan o kadar hani meyve yememeli bence.
Diyette derken eğer temiz besleniyorsan yani meyveyi ve sebzeyi o diyetinin içine koy.
Yani o vitamini alacak kadar meyve yememeli hocam.
Tabii abartmayacak.
Ama rafine şeker kadar zaten şekeri hızlı yükseltmiyor.
Yani mesela şöyle bir şey var.
Çok fazla olmadığı için yani şeker şeker şekerdir ama işlenmiş şekerler var.
Evet, evet.
Yani o hazır gıdalardakiler, bildiğimiz şeker, o hani tatlılardaki şekerler, bunlar işlenmiş şeker. Meyvedeki işlenmiş değil. Burada sen zaten 15 tane elma yiyecek halin yok. 2 tane elma yiyeceksin ki yeşil elmayı tavsiye ederim. Oradan o vitaminini de almış olursun.
Abi,
Şekeri de vücut bir şekilde demin bahsetmiştik diğer videoda. Nasıl olsa harcıyorsun.
Yani ihtiyaçtır, enerjidir. Çok az alırsan zaten harcarsın gider.
Pirinçten de alıyoruz hocam şeker mesela.
Tabii tabii. Yani karbonhidratlar polisakkarit, monosakkarit, disakkarit diye dörde falan ayrılıyor.
Kuru pirinç.
Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle olduğunda da yani hepsi şeker. Makarna da şeker, meyve de şeker, şeker de şeker. Ama basit karbonhidratlar ve bileşik karbonhidratlar var. Yani şeker, hepsi de şeker başlığı altında toplarsak. Bu basit olanları mümkün olduğu kadar almayacağız. Yani işlenmiş şekerler, bildiğimiz şekerler. Beyaz eşittir şekerdir yani. Ama biraz önce bahsettik. Nohut fasulye, mercimek falan dedik ya, sebze. Bunlar da karbonhidrat, bunlar da şeker. Ama bileşik, lifli gıdalardır. Vücut daha uzun bir zaman içinde harcar bunu.
Evet. Bir de belki vücudun yorgunluk seviyesini daha düzenli hale getirir. Yani bir anda yorulmaz vücut hocam.
Kan şekerini belirli bir düzeyde tutar.
Evet. Hızlı düşmez.
Bileşik karbonhidrattan bahsediyoruz.
Evet.
Basit karbonhidrat da o şeker ve türevleri, yani türevleri derken basit şekerler kan şekerini pat diye çıkarır, sonra pat diye düşürür. Ama bileşik karbonhidrat o lifli gıdadır genellikle sebzeler vesairedir. Nohut, fasulye, mercimek de onun içinde. Kan şekerini belirli bir düzeyde tutar.
Peki idmandan sonra hocam ne kadar süre için yemek yemeliyiz? Bunun bir sınırı var mı?
Ya da ne yemeliyiz?
Ne yemeliyiz? Ne kadar süre?
Daha protein ağırlıklı bir şey olabilir. Eğer akşamsa, idmanını akşam yaptıysan, gidip yatacaksan ama bir öğün yemen gerekiyorsa protein ağırlıklı bir öğün, düşük karbonhidratlı yanında yani salata vesaire gibi şeyler alabilirsin. Çünkü yani sabah yapanlar için konuşmuyorum, akşam yapanlar için diyorum. Yani idmanını yaptın, 2 saat geçti, yatacaksın. İdmanını yaptıktan bir süre sonra hemen değil çünkü dolaşım sistemi hala devam ediyor. O birdenbire normal dinlenik hale gelmez. Bir yarım saat, bir saat beklemekte fayda var.
Peki gün
Orada da protein ağırlıklı öğün yemekte fayda var.
içinde bazen yiyemiyoruz. 4 saat geçiyor.
O kadar olmasın, olur problem. Yani 4 saat geçiyor, ondan sonra iki öğünü birden yeme yani. İki öğünü birden yeme, bir mideni büyütürsün, çok fazla yersin, kısa zamanda yersin.
Öğün atlamış oluyor.
İki, önüne ne gelirse yersin. Zararı o. Dolayısıyla 2,5-3 saatte bir öğün yemek, ana öğünlerin yanına ara öğünler koyduğunda 3 tane ana öğün diyelim, 2 tane ara öğün, ara öğünlerde çok abartmaya gerek yoktur.
Tabii.
O seni çok aç
Peki uzun süre yemek yiyemeyeceksek idman sonrasında protein tozuyla bunu desteklemek mantıklı mı?
Uzun süre yemek yiyememek, yani eğer şartların öyle gerektiriyorsa başka bir şey ama o çok tercih edilmez.
Hı hı.
Yani niye tercih edilmez? Vücut harcayacak bir şey bulamayınca protein kaynağına yönelecek. Dolayısıyla kas kütlen de bir problem olur. Yani proteinden harcamaya başlar enerjisini.
Hı hı.
Aralarda ne sandviçleri yiyebilirsin ya da pratik aparatif bir şeyler yiyebilirsin veya protein tozu olabilir.
Protein tozundan kaç saat sonra yemek yenmesi daha iyi olur hocam? Şimdi spordan sonra direkt proteini almak iyi olur.
Supplementları genellikle aç karnına almakta fayda var. Zaten spordan önce ve sonra gibi tavsiye ediliyor ya.
Hı hı.
Spora tok gelemeyeceksin.
Evet.
Gelmen gerekmez, doğru değil.
Evet.
Spordan hemen sonra da şimdi konuştuk ya, yememek lazım. Bir metabolizma kendi normal düzenine bir girsin, yavaşlasın. Ondan sonra çünkü yani çalışmışsın, ne çalıştın? Göğüs ve sırt çalıştın diyelim. Kan orada yoğunlaşmış. Hala orada. Yani antrenmanın bitti. Senin dolaşım sistemindeki o adeledeki o kan yoğunluğu bitti değil. Ona bir zaman vereceksin ki oraya zaten pump yapmışsın. Kan orada işini görsün. Kılcal damarlarla güzelce beslesin orayı. Ondan sonra da diğer günlük hayatına başla. Sen bitti işin, pat yemek yediğinde yemeği ne hallediyor? Mide hallediyor. Midenin çalışması için ne lazım? Yine o sistem lazım. Dolaşım sistemi geliyor. Kan orada biraz daha yoğunlaşacak.
Evet.
Bu sefer adelenden oraya, oradan oraya ne yapacak? Her ikisini de yarım yarım yapacak. Çoğu insanın başına gelmiş olabilir. Tok karnına yüzen bir insan boğulma ihtimali çok kuvvetlidir.
Neden hocam?
Çünkü yani o kasa enerjiyi gönderecek şey hala midede yiyecekleri sindirmekle uğraşıyor. Pat diye kesilir enerji. Onun için herhangi bir aktivite yüzmede bir aktivitedir. Tok karnına yapmayacaksın.
Evet.
Yani bizim sporumuzda mesela mide çalışacaksan eğer çok yemek yiyip geldiysen ağzına gelir o.
Evet, şişkinlik olmaması gerekiyor hocam.
Olmaz. Rahatsız edersin.
Ben onu test ettim. <laughs> Olmuyor.
Ya ben stop oynuyordum mesela zamanında. Hani 10. sınıfta, 11. sınıfta. Mesela antrenmanımız saat 6'daydı. Hani 4.30-5'te mesela hiçbir şey yiyip gitmezdim. Öğlen 1'de 2'de yerdim yemeğimi. Öyle giderdim şeye, antrenmana. Çünkü hani uzun süre nabzın çok yüksek attığı için hani durmadan yüzüyorsun sonuçta. Bir süre sonra artık yediklerin Ağzına gelmeye falan başlıyor yani. Hani
Aynen, çünkü yani o yediğin şeyler hala midende.
evet,
Yani yedikten sonra puf diye hemen dolaşım sistemine geçmiyor ya da bağırsaklara geçmiyor.
evet,
Orada belli bir zamanı var. Yani midenin çalışma hızına göre değişir. Belki tam kesin şeyi söyleyemiyorum ama 2-4 saat civarında o midede zaten kalıyor.
evet,
Sen yedin, 3-4 saat sonra ağır bir antrenmana girdiysen orada işi var ya dolaşım sisteminin.
evet,
Adalelerle de senin işin var yaparken.
evet.
Orada problem yaratır dediğin doğru yani.
Peki hocam pirinç yedikten sonra ne kadar süre sonra idmana başlamalıyız?
Yani işte aynı şeyden bahsediyorum.
Yani 2-4 saat arasında.
Yani katı yemekler, yani katı yemekler biraz daha zaman alır. Sıvı şeyler daha çabuk kana karışır. Eğer sıvı ve aparatif bir şey ise 1-1,5 saat önce olabilir ama tam bir öğün yediysen ve katı bir şeyse o da bir 2,5-3,5 saat civarında zaman geçmesinde fayda var.
Hocam başka bir sorum var ama creatin kullanımı ile alakalı. Bazıları diyor ki antrenmandan önce kullan, şeyin artar, gücün artar. Bazıları diyor antrenmandan sonra kullan, kasa zarar veriyorsun. Creatin depoların daha kolay dolar. Kimisi de diyor ki antrenmandan önce yarısını içeceksin, antrenmandan sonra yarısını içeceksin diyor.
Creatin de pre-workout değil. Yani içtim puf diye enerji veren bir şey değil. Creatin biliyorsunuz kırmızı ette bulunur, çok az bulunur.
Zamanla
Çok fazla yemek gerekir. Onu bir yine not alırsam başka bir şeyde konuşurum.
5 kilo yemek gerekiyormuş hocam.
5 kilo için ne kadar creatin?
1 gram,
5 gram. Yani
1 veya 2 gram civarında.
5 gram, evet.
5 gram zannetmiyorum.
değil mi?
1 veya 2 gram. Öyle hatırlıyorum ben.
1 kilo ette 1 gram var diyor.
Yani o öyle bir şey mümkün olmadığına göre biz ne yapıyoruz? Creatin monohidratı dışarıdan alıyoruz. Yani creatin yanlış hatırlamıyorsam karaciğerde depolanıyor. Orada bir yine rakamı yanlış söylemeyeyim. Belli bir miktarda deposu var. Yani gramlar falan, kilo falan değil bu. O deposu var. O depoyu biz ne yapıyoruz? Dışarıdan aldığımız kreatinle eğer istersek yükleme yapıyoruz. Depoyu önce dolduruyor. Sonra o senin soruya geliyorum. Günlük alacağımız 5 gramlarla da o günlük ihtiyacımızı gideriyor. Yani eğer psikolojik olarak spordan önce alırsam bana enerji verir diyorsa o adam bırak spordan önce alsın ama günün herhangi bir saatinde alırsan o zaten senin şeyini ihtiyacını karşılayacak.
Hocam peki şey olabilir mi? Mesela şimdi Normal bir insanın kilosuna göre mesela alacağı protein miktarı değişiyor. Ya da kas kütlesine göre. Mesela kreatin hep 5 gram olarak genelde tavsiye ediliyor. Mesela atıyorum 70-80 kilo bir insanla 100 kilo bir insanın değişiyor mu?
Tabii tabii o da değişir. Değişir. Mutlaka değişir tabii.
Peki bütün supplementler için geçerli mi hocam? Mesela BCA için de 14 gram diyor.
Ya bunların şeyleri var. Yani BCAA'larda ve diğerlerinde minimum ve maksimum alınacak gramajları var. Yani şeyden Google amcada araştırıldığında bulunur. Ben bloglarda falan yazdım baktım ama şu anda rakamlar aklımda değil. Rakamı çok tutamıyorum aklımda. Yani örneğin 5 gram ile 12 grama kadar alınabilir diyor. Ama 15 gram aldığında fazladır. Ya da 3 gram alıyorsan azdır. Onların minimum ve maksimum şeyleri var. Bu da biraz yaptığın aktivitenin ağırlığına göre, biraz da işte dediğin gibi kiloya göre. Adam 60 kilo bir adam 5 gram almış ama o adam diğer adam 120 kilo. Aynı ihtiyaç değildir yani.
Peki hocam
Onun için de minimum ve maksimumdaki şeye bakıp maksimumu geçmeden almakta fayda var.
creatin tam olarak ne işe yarar?
Creatin bir nevi aminoasittir. İsimlerini tam hatırlamıyorum da 2 veya 3 tane şeyden aminoasitin birleşmesinden meydana geliyor. Gücü artırır, direnci artırır. Adelede hücre içindeki suyu tutar. Daha büyük gösterir seni.
Hacim olarak.
Direnci ve gücü artırır. Kısaca yani sorunun cevabı bu. Direnci ve gücü artırır.
Hocam BCA'nın peki uzun vadede doluluk verdiği doğru mu?
BCA biliyorsunuz en önemli aminoasitlerden biridir.
Yumurtada bulunuyor hocam BCA galiba.
Hepsinde var.
Aynı amino asitler var çünkü.
Kırmızı kırmızı ette vardır, hayvansal gıdalarda vardır, yumurtada vardır. Yumurtadakiler aminoasitler en değerlilerdir. Yani pardon, yanlış söyledim. En değerliler değil de diğerlerine göre en kalitelidir yumurtadaki aminoasitler.
Evet.
BCA'lar da o ayrı bir konu başlığı. Lisin, izolisin, valindir. 20 bilinen aminoasit vardır. Bunların 9'u elzem aminoasit dediğimiz hayvansal gıdalarda olur. Önemlidir. Çünkü insan vücudu birçoğunu insan vücudu kendi üretir.
Evet,
O 9'unu üretemez.
Üretmedikleri de var.
evet.
Bunların içinde de en önemlisi 3 tane olan lisin, izolisin, valin BC aminoasitleridir. Yani sıralamayla gelirsek aminoasitler önemli 20 birle. İkinci kademede 9 tane hayvansal gıdalardakiler önemli. Yumurtadaki daha kıymetlidir. Bir daha yaparsak üçüncü BCA aminoasitleri. Bu hem işte Growth hormonuyla doğrudan ilgili. Bir şekilde pre-workout enerji verir, damar açıcı özelliği vardır. O bir türlü performans artışını sağlar. Yani BCAA amino asitlerin içinde en önemli üç amino asitten biridir.
Pre-workout'larda da oluyor hocam genelde BCAA.
Tabii olması lazım pre-workoutlarda.
Hocam BCAA genelde kas ağrıları vesaire için kullananlar var. Peki glutamin mi BCAA mı?
Glutamin ağır antrenmanlardan sonra yıkımı önleyen ya da azaltan bir amino asittir. Yani kas ağrıları tam demeyelim de kas ağrısı olursa çalışıyorsun demektir. İlk bahsettiğimiz amino asitler yıkıma uğruyor demiştik ya hani.
Evet.
Bu yıkıma uğrayan amino asitleri çabuk toparlanmasını sağlar. Yorgunluğu giderir, bir sonraki hazırlanmanı çabuklaştırır. Şöyle örnek vereyim. Yani biz antrenman yaparken adalelere darbe vuruyoruz. Adaleleri yaralıyor. Yani kendine bıçakla yaraladığını düşün ya da herhangi bir şeyle. Onun kapanmasını bekle.
Tamam, hanım gelmiş. Tamam.
Kapanmasını bekle. Yani çalışırken onu yaralıyoruz. Dinlenirken o kendini tamir ediyor. Tamir ederken de o süreci hızlandırmak için glutamin ideal amino asitlerden biridir.
Çoğu zaten protein tozunun içerisinde de var hocam hepsi.
Tabii tabii protein eşittir amino asit.
Evet.
Yani halka halinde 20 tane amino asit düşünün. 20 tane amino asit birleştiğinde proteini meydana getiriyor. Ya da tersinden al, proteini yedik, mideden bağırsakla kılcal damarlara giderken dolaşım sistemine girdiğinde amino asitlere ayrışıyor.
Ya içeride diyor hani atıyorum hani vücut diyor glutamin sen buraya git, creatin sen buraya git.
Yani ikisi farklı bir şey değil. Tabii yani
Vücut yaparken insanlar her zaman ya protein tozu böyle şeylere yöneliyorlar. Vitamin ve minerallerin etkisi ne kadar?
Hı.
vitamin, mineraller vücuttaki elektrolit dengesini sağlar. Elektrolit dengesi ile ilgili şeyler de işte dediğim gibi vitamin ve minerallerdir. Onu ihtiyacın kadar almazsan bir takım problemler olur. Yani vücudun direnci düşer, o işlevlerini yerine getiremezsin. Yani her vitaminin farklı farklı faydaları var. Ama vitamin eksik aldığında da yorgunluklar, direnç düşmeleri, yani o ağırlığın altında ezilirsin, bunun gibi şeyler. Yani vücut yapmakla ilgili bir şey değil. Vitaminler bahsettim ya, günlük ve depo olarak kullanılan vitaminler var. Onu düzenli bir şekilde almak lazım. Alamıyorsan normal yiyeceklerden bir multivitamin almakta fayda var. Yani vitamin, mineral vücuttaki elektrolit dengesiyle ilgilidir. Elektrolit dengesi dediğim gibi vücudun direncini ve vitaminlerin bize faydaladığı Faydasını sağlar. Eğer yeteri kadar almıyorsan ya da çok hızlı atıyorsan vücuttan bu tip durumlar ortaya çıkar.
Peki neden özellikle magnezyum, çinko ve C vitamini tercih ediliyor?
Özellikle bir şey diye bir şey yok. Bütün vitamin mineraller lazım.
Sporcular çok tercih ediyor işte.
Magnezyum ve kalsiyum daha şeydir.
Testosteron.
Yani krampları önler. O anlamda belki daha tavsiye edilir.
Bir de çinko ile C vitamini testosteronu arttırıyor gibi bir şey söylüyorlar ama.
Ondan çok emin değilim. Yani testosteronu artıran vitamin mineral çok emin değilim ondan.
Yani çok bilgi kirliliği var tabii hocam.
Yani tabii yani bilgiyi alıp daha sonra da yani nedir diye araştırmak lazım.
Başka
Araştırırken de tabii o forumlara girmeden. Çünkü forumlara herkes yazıyor.
Evet,
Yani internette de yani makale türü şeyleri okumakta fayda var.
Forumlar açık abi.
Yoksa Ahmet abi bir şey anlatır. O kendi bildiğini anlatıyordur ama doğru değildir.
evet.
Ama adam bir şey der. Yani ya ne diyeyim ya bir sporcudur ya işte omuzları geniştir, pazısı büyüktür filan. Adam dersin ki yani bu adam sporcu diyorsa doğru, öyle bir şey yok. Bence bir ön bilgiyi siz alın, edinin iyi kaynaklardan. Ondan sonra karşıdaki adam ne kadar neyi doğru söylüyor
Kaynağın doğruluğunu ilk başta araştırmak gerekiyor.
test edin.
Bir de bilimsel olarak hani böyle bir şey kanıtlanmış. O da
O da var da o bilimsel yolda ne? Mesela ben yaptım böyle oldu abi, öyle bir bilimsel yol yok.
Yani bir deney yapılmış mı?
Yani bilimsel laboratuvar deneylerle olur. Örneğin 50 tane insan üzerinde bilmem kaç hafta ya da bilmem kaç ay veya yıl belli oranlarda bir şeyler verirler.
Evet.
Onların notlarını alırlar. Ondan sonra bir kural ortaya çıkar. Der ki yani bu şu kadar denek üzerinde şunlar şunlar yapılarak işte yaşları şu olanlar, cinsiyetleri bu olanlar sonuçta böyle bir şey ortaya çıkardık der.
Onun gibi hocam.
Yani öyle bilimsel yolda basit yollar değil yani uzun zaman
Hocam peki uyku düzenimiz iyi değilse,
Müsaadeniz istesem ben olur ya.
bitirelim şeyler.
uyku düzenimiz iyi değilse nasıl destekleriz?
Uyku düzenin iyi olacak. Yani o senin günlük yaşamına da sporuna da mutlaka etki yapar. Kötüyse olumsuz etki yapar. Gece uykusu mutlaka almak lazım. REM uykusu dediğimiz yani gece onu almak lazım. Ayrıca growth'un daha iyi çalışabilmesi için de o uyku ve gece uykusunun olması lazım.
Bir de vücut uyurken zaten hocam. Dinlenirken gelişiyor.
Tabii tabii bütün her şey yani dedik ya hani adele çalışırken değil dinlenirken gelişir diye.
Evet.
Yani uykuda yani iyi dinleneceksin iyi zamanda. Yani gece yatmamışsın. Yani tabii iş olanlar farklı da 9'da sabah 9'dan gece işte gündüz 5'e kadar yatmışım. Bunun diğer gece uykusu kadar bir faydası yok. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Bilgiler için.
Teşekkürler.
Sen bana gönder onu.
Tamam hocam. Kusura bakmayın, benim acil gitmem lazım da.
Yok yok, önemli değil. Yeter zaten. Adam.
Gayet eğlenceliydi.
Tamam hocam. Yiğit, ben acil gitmem gerekiyor. Geliyor musun mesela?
Hocam senden öyle
Ben de geleyim bari ya çıkarken.
Ben acil acil çağırdı.
bir.